Survivor 2020'de eleme adayı belli oldu. Ünlüler takımında Ersin, Barış ve Aşkım'ın isimleri yazıldı. Aşkım'ın ismi 5 kez, Barış'ın ismi 3 kez, Ersin'in 1 kez ismi kutudan çıktı. İsmi en çok yazılan Aşkım Burçe Tunay Survivor'da haftanın ilk eleme adayı oldu. SMS oylamasında en fazla oyu alacak ilk iki yarışmacı ise elemeye kalacak. Diğer iki isim belirleyecek. Üçüncü eleme adayı arasında SMS oylamasında en düşük oyu alan yarışmacı Survivor'a veda edecek. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler. Survivor ilk eleme adayı ünlülerden Aşkım Burçe Tunay oldu.